Evet, Miranda ile karşılaşacağız. Resident Evil Village son bölümünde beraberiz. Ee, bu boss'u öldürmek ne kadar sürecek bilmiyorum ama hikayenin sonu nihayet geliyor. Bakalım neler olacak. Şu Rose'a bir bakalım önce. Rose'umuz yok, gitmiş. Peki. Yeniden geri dönmüşüz. Çok güzel. Aa, bu adam bizi donatmış yahu. Her bir şeyimiz var, baksanıza. Vallahi süper. Teşekkür ederiz Dük. Adamsın. Şimdi evet, tabii ki. Tabii ki. Şunları alalım hemen. Ben gidiyorum Dük. Var mı diyeceğim bir şey?
Preparation is more important now than ever before. Your journey nears its end. How about some reckless spending to finish it off?
Şunları satalım bari de. Öldürdük çünkü adamı şimdi. Boşu boşuna öldürmüş olmayak.
Oh, the assemblage of life and machine. I can feel Lord Heisenberg's essence through it.
Gördüğün gibi. Bu da sapık mıdır nedir? Heisenberg'i koklayabiliyorum falan diyor.
<sighs> Because of all this commotion, I've lost an entire territory to transact in. These hands are more dexterous than one might think.
Hmm, ne yapsak ki başka? Supplies'a bakalım. Bir kere şunlardan alalım. Bunlar bize çok lazım olacak.
Uh-huh.
Şunlardan almayalım. Bence. Bence bunlardan alalım. Bol miktarda.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Aferin. Şundan alalım. Yerin yok canım diyor. Yerin yok diyor. Hmm. Hım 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 da hım hım hım.
Peki şöyle yapalım o zaman. Önce
Please, be well.
teşekkür ederim.
Thanks.
Koca göbekli arkadaşım. Çok naziksin. Şöyle yapalım. Şunu equip diyelim. Ee, bunları yerleştirelim. Mesela şunu equip diyelim. Ha, bunun şeyi yok. Magnum'un hiç e, mermisi kalmamış mesela. Şunu equip diyelim. Bunu yerleştirelim. Sanıyorum
This is your last chance.
şuradan tekrar bunu almaya kalkarsam ne olur? Yeterince harcayamamışız ya hacı. Kaç tane var? Dört tane var. Bu dört, beş. Beş tane niye üst üste koymuyor ya? Yapacak bir şey yok. Bu ne? Handgun.
Ah, seems you have no room. Oh, excellent choice.
Miranda'yı öldürürken işimize yarar mı bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız artık. Bu ne? Hmm. Şunlardan biraz daha alalım bari.
Oh my, it won't fit in your bag.
Hiç mi vermiyorsun ya? Niye? Peki. O zaman Gunsmith'e geçelim.
Hmm? What? Ah, it's fine. All finished.
Evet.
Şunu yapabiliyor muyuz?
Mm-hmm.
Yapabiliyoruz.
One moment, please. Amat Victoria Coram. This will be my last time watching you walk away.
Teşekkür ederim Dük. Ben de seni seviyorum. Şuradan mı gidiyoruz acaba? Koşamıyorum da ya. Canım çok yanıyor herhalde. Bu kadın benim kalbimi çıkarmadı mı ya?
Out of my way.
Kimsin? Kimsin? Bak seni çok pis döverim ha. Aha. Aa, ne güzel. Aa. Ama artık bir şey bırakmıyorlar bana. Kusuyor bunları ya. Adamları böyle kusuyor, böyle yapıyor. Başka var mı?
I gotta keep going.
Ah, little Ava, my beautiful daughter.
Küçük Eva. Benim güzel kızım.
Come to me.
Bana gel.
Ava, is that you?
Eva, bu sen misin?
Oh, how I've missed you!
Seni o kadar özledim ki. Yazık ya.
What?
Ne?
My power is leaving me!
Gücüm, gücüm benden ayrılıyor.
Rose! Miranda!
Bakalım burada kaç kere öleceğiz.
Interesting. Your body certainly isn't normal.
Enteresan. Vücudun kesinlikle normal değil.
Give Rose to me!
Rose'u bana ver. Şimdi.
You will see. Once I kill you properly, every...
Get her now! Let go!
I've spent a lifetime creating this moment. And you try to take it away from me.
Bir ömür geçirdim diyor. Bu zaman için diyor. Ve sen bunu benden almaya çalışıyorsun diyor.
What is due?
Ne olursa olsun yapmaya hazırım diyor.
My desires will be fulfilled!
Ana, Rosa ne yapıyor la bu?
Rose is mine!
Rose benimdir. Bok senin.
What the fuck?
Bak şimdi sana ne yapacağım.
You fulfilled your purpose, Mister Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. Now, please do not worry for little Rose.
Ana.
I assure you I'll provide her with true happiness. So now you can die peacefully. You understand the love of a parent and child.
I'm not letting you get away.
How can you deny me?
Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours?
I've never seen a human live without his heart. Are you sure we are? The Megamycete saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power.
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
Hold still.
Bu kadın beni öldürecek iyi mi?
After all, everyone dies.
Neticede herkes ölür.
Such vitality. How disgusting. Die. I can take any form I desire. A bird, a beast, a hand, even your loving wife. Will this kill you?
Feel the Dark God's wrath!
Oha! Ne oluyorsunuz lan?
Now, Mister Winters, I think it's time you left things in my hands.
Oha!
Go on, rest.
Neredesin oğlum lan?
The hell I will!
I will take back my daughter! Die, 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 die! I understand your feelings, Mister Winters. Truly. But this is the end for you. If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last! I've waited a century, a century, all for this day.
Neredesin lan? Oğlum bir sabit dur lan.
After all, everyone dies eventually. Why do you interfere? Surely you have no need of Rose now, so close to death.
She's my goddamn daughter, you psycho!
Come here. Just let it.
Tam zamanında geldik ha. Vallahi billahi.
I will see my hopes fulfilled.
Neredesin?
I must. You won't interfere. For my daughter. You walking corpse.
Uh-oh. Yine ne oluyor ya?
This is how you end, Ethan Winters.
Yine ne oluyor anasını satayım ya.
To ensure I never see your face again.
Ölüyor mu? Lütfen ölsün. Ölüyor, ölüyor. Vallahi ölüyor. Vallahi ölüyor, vallahi ölüyor, vallahi ölüyor. Yaşasın, yaşasın.
O senin Ivan değil, o benim. Rose'um. Oh. İşte böyle taşa çevirirler. Taş olursun böyle. Gün doğuyor. Yeniden güneş doğuyor köyümüze. Aa Rose. Gel canım. Aa.
Rose! Shh. Shh. It's, it's all right, Rose.
Bunun kristali yok mu?
It's all right.
Dük gitmediyse satalım. <laughs> Aa, ben de ölüyorum galiba. Aa. Ethan'a da bir şeyler oldu.
Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up.
Hadi Ethan. Uyan.
Oh, no.
Aa, hayır.
Chris. Ethan. You did it. It's finished.
Yaptın.
I think we've finished each other.
Bitti.
Ethan, we gotta move.
Bence birbirimizi bitirdik. Ethan, gitmemiz lazım. Of, çok iğrenç bir şey bu ya. İyicene büyümüş baksanıza. Cutscene.
Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
Devam edelim Ethan. Ethan'ın elleri, kolları, hiçbir şeyleri kalmadı.
Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
Bu trigger'a bastığım zaman diyor, yanı, yakınlarında olmak istemeyiz diyor.
Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me?
Mia seni bekliyor.
Alive.
Ölmemiş.
Mia, I'm so sorry. I love you.
Üzgünüm, seni seviyorum.
Keep Rose safe.
Hey, hey. Hey.
Rose'u güvende tut.
And you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Hadi, o kadar uzakta değil.
Watch over her. Teach her to be strong.
Ona dikkat et. Ona güçlü olmayı öğret.
God damn it.
Ay ne salaksın ya.
Goodbye, Rose Mary.
Beraber gitseydin ya. Ay, çok safsın. Türk filmlerindeki gibi. Hadi hadi git sen de git. Evet. Üstünde yanıp sönen şey bizim bombamız.
Ve şimdi o bombayı patlatacak Ethan. Ee?
Rose?
Ha, Rose geldi bak.
Go. Go, take us up now!
Bizi yukarı çıkar.
Wait! Where's Ethan?
Bekle, Ethan nerede?
Get moving. We have to get clear.
No, we can't go, not without my husband.
Benim kocam, kocam olmadan olmaz.
Sit down and strap in.
Not before you tell me where Ethan is.
Otur diyor. Ethan'ın nerede olduğunu söylemeden olmaz.
I know he wouldn't abandon us.
Bizi terk etmeyeceğini biliyorum.
Tell me what's going on. Where?
Neler oluyor? Nerede Ethan? Sana otur dedi değil mi? Otur dedi güzellikle.
What was that?
I told you to sit down.
O neydi? Sana oturmanı söylemiştim.
Where is he?
O nerede Chris?
Chris,
Ne yaptın?
what have you done?
He's gone. I tried.
Gitti, denedim.
He stayed so we could all escape.
Hepimiz kaçabilelim diye kaldı.
I'm sorry.
Özür dilerim.
Captain, you need to see this.
Kaptan, bunu görmen lazım.
B S A A didn't send soldiers.
B S A A asker göndermemiş.
This is a bioweapon.
The hell were they thinking?
Bu bir biyo şey, biyo silah.
Orders, Captain.
Oo.
Pick up the rest of the squad. Plot a course for B S A A Europe H Q.
Diğerlerini topla. B S A A Avrupa Headquarter'ına bir şey düzenle.
Someone's gotta pay.
Birileri ödemeli. Demek ki onlar B S A A'nın askerleri değilmiş. Bunlar biyosilahmış. B S A'nın biyosilahları. Ha, bütün her şey bu küçük çocuk içinde, düşünebiliyor musunuz? Evet. Bitti. Oyuna yakışır bir son sahneydi. Ne dersiniz? Evet.
Resident Evil Village. Resident Evil'ın sekizinci oyunu. Tam olarak bitti diyebiliyor muyuz hikaye? Hikayenin bir sonu vardı. sekizinci bölüm için bir sonu vardı. Ama sanki tam olarak bitti diyemiyorum. Sanki B S A A ile e, yapmaları gereken, B S A A ile e, hesaplaşmaları gereken, görmeleri gereken bir hesapları var. Bunu Resident Evil dokuzda devam ettirirler mi? Ya da dokuzuncu oyun ne zaman gelir? Nasıl olur? Yoksa hikaye burada biter mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Dark weaver appeared. With a dress in his hands, he said, Onwards I walked to waters deep and mysterious. Then the Fish King appeared. Warm and full, I approached an iron steed adorned with gold, and I grabbed what I thought was mine, mine.
Gifts we gave, but more you took, she snarled, so more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a mirror. Her parents, though, had searched all day and at last arrived. With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment. But the witch was strong, and father yelled, "Save our daughter!" So mother bore their child to safety as the forest was consumed. Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice. To this day, any child who stares too long into the charred wasteland will be haunted by nightmares of getting lost while picking berries.
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
Nobody can touch the moon. It's too far away.
Wait, what if he has a rocket ship?
Uh, okay, then you can touch it, but it'd be very, very cold.
You were being silly. I don't think the moon feels like a
I think it does. But if
Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls. I love you.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days. <clears throat> We have a situation. You're needed. Evelyn.
Don't you ever call me that again.
Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
We have a clear shot. Stand down. I can handle it. She's just a kid.
Way to keep it together, Rose.
You're a lot like him, you know.
I know.